Merhabalar. Bugün size kefir nasıl mayalanır? İnşallah onu anlatmaya çalışacağım. Kefir çok faydalı bir gıda. Aslında yüzyıllardır Türkler bu gıdayı biliyorlar ve kullanıyorlar. Bu gıdayı devamlı tüketen kişiler gerçekten bağışıklık sistemi çok güçlü kişiler olmaktalar. Kolay kolay hasta olmamakta ve bağışıklık sistemi çok güçlü olmakta ki bugünlerde zaten buna çok fazla ihtiyacımız var. Her zaman yaptığım usul üzerine kefir mayalayacağım. Yani çok kolay aslında ama yine de tereddütleri olan arkadaşlar için çekmeyi uygun gördüm. Burada sütümüz var. Ben sütçümden aldığım sütü, günlük sütü kullanmayı tercih ediyorum her zaman için. Ama pastörize sütle de yapabilirsiniz veyahut günlük sütle de yapabilirsiniz isterseniz. Evet, burada da bir kefir mayamız var. Burada bir yemek kaşığı kadar var. Aslında bir litrelik kavanoza bugün mayalayacağım. Buna biraz fazla gelir ama fazla oluşu da bir zarar vermez. Bir süre sonra mayaladıkça, yani defaatle bu kefiri mayaladıkça kefir mayamız çoğalıyor iyice. E, çoğalınca o kefir mayalarını tabii atmaya kıyamıyoruz. O kefir mayaları isterseniz yutabilirsiniz. Ve gerçekten bağır, bağırsak için çok faydalı. Bağırsak florasında ba-, e, e, olumlu bakterilerin, faydalı bakterilerin çoğalmasına da çok faydası oluyor. Ki biliyorsunuz bağırsak e, ikinci beynimizdir. Dolayısıyla bütün stresimizi, sıkıntılarımızı, manevi sıkıntılarımızın kaynağı da aslında bağırsaklarımızdır. Onların tedavi edilmesi bizim bu sıkıntılardan kurtulmamızın da kaynağıdır. O şekilde yani tane olarak yutabilirsiniz. Veyahut da onları güzelce bir streçe sararak veyahut streç kullanmıyorsanız küçük cam saklama şeyleri var, aparatları var. Onlara koyarak buzlukta saklayabilirsiniz. Sonrasında onu çıkarıp tekrardan canlandırmayı, tekrardan nasıl mayalayacağımızı isterseniz, arzu ederseniz bir video ile gösterebilirim. O şekilde de uzun süre saklayıp kefirinizi istediğiniz zaman yapma imkanınız var.
Ama benim tavsiyem devamlı evinizde kefir bulunsun. Çocuklarınız için, sizin için, yaşlılarımız için. Kefir çünkü gerçekten e, süt ve süt ürünlerinin belki de en mükemmeli. Vücut açısından, sindirimi ve faydaları açısından e, en muhteşemi diyebilirim. Yani bütün mizaçtaki e, insanların rahatlıkla tüketebileceği e, güzel bir besin. Onun için hepimizin evinde eksik olmaması gereken bir besin. Devamlı mayalamanızı tavsiye ederim. Özellikle çocukların diş ve kemik gelişiminde çok çok faydalı. Yıllardır çıkmayan dişi vardı çocuğumun. Ben kefir mayalamaya başladıktan kısa bir süre sonra o dişler böyle sanki şey gibi, bulgur tanesi gibi pıt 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 çıkmaya başladılar ve kısa sürede tamamlandılar. Ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Tabii hazır da alınabilir ama evdeki kefirin asla yerini tutmaz. Lezzet olarak da tutmaz, besin değeri olarak da tutmaz. Çünkü pakete giren ürünler maalesef biraz sıkıntılı olabiliyor katkı maddeleri ve koruyuculardan dolayı. Onun için bugün çok basit olan kefir mayalamayı size göstereceğim. Bu benim daha önce e, süzdüğüm kefirim. İnşallah onu da bir videoyla e, size göstereceğim. Şimdi çok basit sistemi size nasıl yaptığımı, kefiri nasıl mayaladığımı göstereceğim. bir litrelik kavanozumuz var ve sütümüzü kavanoza boşaltıyoruz. Yani sıcak olmasına gerek yok, ılık olabilir, oda ısısında olabilir, hatta soğuk bile olabilir. Yani çok sıkıntı değil. Ama oda ısısında olunca daha rahat bir mayalama gerçekleşir. Evet, doldurdum, bir miktar boşluk bıraktım ve kefir mayamı direkt olarak bunun içerisine döktüm. Asla ama asla metal kaşık kullanmıyoruz. Karıştırmasak olur mu? Tabii ki olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama şöyle nazik nazik karıştırıp bu şekilde bırakıyoruz. Sonra üzerine temiz bir mutfak bezimizi bu şekilde koyup lastik takıyoruz üstüne. Ve ben tek elle takamadım. Evet, gösterdiğim gibi bunu karanlık, yani ışık görmesin, dolabın içinde herhangi bir yere, oda ısısında bir yere bırakıyoruz.
Ben yirmi dört saat sonra açmayı tavsiye ediyorum. Yani kendim öyle yapıyorum. İsterseniz on iki saatte de açabilirsiniz. Daha sıvı bir kıvamı olur. Ee, ama yirmi dört saatte açarsanız eğer şöyle benimki gibi şu şekilde böyle su, çırpılmış yoğurt kıvamında bir kefir elde edersiniz. E, hafif ekşi olur. E, daha erken açarsanız daha süte yakın bir tatta olur. Artık o damak zevkinize kalmış ama on iki saat, yirmi dört saat, kırk sekiz saat aralığında kefiriniz olur. E, ondan sonra süzmeyi de inşallah başka bir videomda size göstereceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.